Izgara yaptırırım. Sen ne zaman geldin?
Bu şekilde sarı kanatlarımız geldi oltadan. Temizleyeceğiz, hazırlayacağız.
Komutan talim var.
Başlıyoruz.
Tamam, altı buçukta hazır, gel al.
Tamam şey.
Hepsi hazır mı balığım?
Abi or orada orada abi. Yazdım üzerine.
Başladı mı?
Ha, sarıkanat yapacağım.
Merhaba.
Hüseyin abi bakabilir misin abi?
Şey versene tarif tarifi
Üçer tane yeter mi?
Norveç uskumrusu var mı?
İyi, fena değil.
Var.
Bunlar mı? Ha, hazır mı?
Onlar, onlar yer, yerli usul, dağda usulü.
Ha, şey.
Böyle güzel bir sınırlı.
Norveç'te bizde. Donuk vaziyette bunlar.
Ne kadar Nor- Norveç uskumrusu?
Bıçağımızla kesiyoruz.
Norveç'te tanesi on lira.
Tanesi on lira.
Evet.
Bu uskumru, bu uskumrudan daha mı ucuz sanki?
Valla onlar üç yüz elli gram, bunlar iki yüz elli üç yüz gram falan. Yani bu daha ekonomik geliyor sana.
Tamam hepsi. Atlas düşersin babacığım.
Bu daha da güzel olur bu.
Kaşığın arka kısmından kanını alıyoruz.
Bu yerli usulü bu.
Şimdi ben e, dört tane Norveç uskumrusu alayım.
Yok.
Acılık yapmasın diye.
E, bir de e,
Ana kova fenerli geldi.
Ne?
kaç lira?
Ana kova fenerli.
elli.
altmış beş lira kilosu yani ne kadar gelir? yedi sekiz tane.
Bundan değil, Norveç uskumrusundan dört tane alayım diyorum.
O tane on lira.
Bu şekilde.
Ha, tamam işte kırk lira dört tanesi.
Evet.
Dört.
Başka?
E, bir de e, şundan istiyorum. E, şundan da dört tane alayım. Kıyaslayayım bakayım hangisi güzel.
Daha güzel.
Bence Norveç uskumrusu. Ben bir tatmıştım.
İbrahim telefona bakar mısın be?
Norveç uskumrusu daha güzel gelmişti.
Yok. Bu daha güzel olacak. Ama bir on beş yirmi dakika uğraşın yani yarım saat uğraşın.
Dolaplar.
Onlar ayıklansın diyorsanız çözülmesini bekleyeceğiz.
Bir saniye ayrılmayın.
Kaç dakika bekliyorsun?
İsmail Bey.
yirmi dakika, yirmi beş dakika sürer.
Hemen geliyorum.
Evet babacığım, tamam abi onlar
Elini
Ana kova fenerli gelmiş.
onlar onlar yem.
Kapat.